Olabilir, emin değilim. Evet evet, kayıt altında abi.
Alıyor alıyor.
Arıyor abi.
Muhammed abi sen mi ses verdin orada?
Abi havuzda var.
Havuzun solunda abi. Pencere tararsanız denk gelebilir. Aynen Muhammed abi orada. Camın oradaydı. Cam tara abi, cam tara.
Görev başarılı. Tüm rakipler elimine edildi.
Helal.
Düşman hareketi belirlendi. Gözünüzden ayırmayın.
Abi biz platform kullanmıyoruz abi.
Gelir T S'ye gösteririz.
Kule geldi abi. Canım az.
Arka bir.
Arkada.
Tamam abi yazmayın bir şey. Berk boş ver yazma ya. Oyuna, oyuna devam etsin.
Berk arkada. Berk.
Yazmayın abi A F K diye.
Tam da adamı yakalıyormuş ha.
User in your channel timed out.
Bizde artı bir var mı?
Baş.
Düşman hedef objeyi ele geçirdi.
User joined your channel.
Onlara engel olun. Başarısız. Birliklerimiz elimine edildi. Düşman hareketi belirlendi. Gözünüzden ayırmayın.
Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maçta değilsiniz herhalde.
Arka düştü. Arka iki.
User joined your channel.
Ah be.
Düşman hedef objeyi ele geçirdi. Onlara engel olun.
Ya benim oyun açılıyor şu anda.
Tamam gelir Berk.
Ya açılıyor da bir iki dakika sürebiliyor açılması.
Açılır.
Görev başarısız. Hedef objeyi düşman ele geçirdi. Düşman hareketi belirlendi. Gözünüzden ayırmayın.
Arka gidiyor. Base, e, kule de geldi Erhan abi. Kule geldi abi.
Adam ortadan girebilir Önder abi, dikkat et. Abi, Erhan abi senin yerin güzel. Önder abi orta üst çık abi istersen. Çok arada kaldın orada.
Abi adam kulede kulede. Çıkayım mı Muhammed yukarı?
Çık abi çık, sen yukarıda bekle.
Görev başarılı. Tüm rakipler elimine edildi.
Eyvallah.
Kaç kaç abi oyun?
yedi iki.
yedi iki. Erhan abi videoyu abi YouTube'a atarsın sen. Tamam, red yazıyorsa sıkıntı yok abi.
Hedef obje belirlendi. Yeşil ışık. Hücum.
Neyse ben biraz ağırdan alıyorum. Ben girsin oyuna. Abi orada.
Orta iki miydi?
Evet.
Başarısız.
Abi ikinci bomba atmayacaktım ya, lanet olsun.
Birliklerimiz elimine edildi.
Kaç kaç abi oyun?
Hedef obje belirlendi. Yeşil ışık. Hücum.
Arka bir canaz.
Gerek.
Arka merdiven canaz. Abi Deagle'la kafasına bir mermi yedim.
elli canı. elli canı falan var abi. Havuz başında.
Ah be.
Yanlışlıkla bastım be. Çömeli.
Bomba varsa bomba. Beyler.
Başarılı. Tüm rakipler elimine edildi.
Abi dedim çömeli mi? <laughs> Şeye bastım ateş.
Tamam abi, aldım emaneti. Geldim.
Hedef obje belirlendi. Yeşil ışık. Hücum.
Ödümü kopardın abi ya, ne oldu?
Aa, arkadan gelmiş.
Hedef objeyi ele geçirdi.
Vurma abi, vurma vurma, objeyi kaçıralım. Abi bıçakla yeme de.
Görev başarılı.
Helal.
Hedef obje ele geçirildi. Hedef obje belirlendi. Yeşil ışık, hücum.
İki kişi var Muhammed abi. A F K varsa vurmayın. Objeyi kaçıralım abi.
Görev başarılı.
Helal.
Tüm rakipler elimine edildi.
Tamam Erhan abi kapatabilirsin abi videoyu kapat.